keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi Seni güneş sigara yanar atanar artar ve elde kalanlar vedanar ben hala peşindeyim sabbetimiz duyguların uykuların bölük atlı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm artık alamam seni alttan her tarafta yalanlar bir sigara kalkan acılarımı taşıdım gökten ellere parktan hep o taraftan baktınız bana yalan dünya kara değil Masallar söylenecek annemler sordukça Gökyüzüm biridir ciğerlerim doldukça İçine doğdum bu kapkara düzenin içime doğdu yalanların güzeli Kadeyi doldur bu gece keyfim varken Dost olamadım siz siz bu kadar kasarken Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda Buldum yıllık bir ev geçmiş masamda Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm Doğduğunu sandım günlerde ben ölmüşüm Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi dönemedim geri Yaşatırım seni dün gibi Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi dönemedim geri Yaşatırım seni dün gibi Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda keşke bunu hiç bilmeseydin hiç geçmeseydim. Aa, keşke seni sevmeseydim. İnsan alışır diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum ruhuma her şey mi kaybettim elimdeki son kozumu senin için oynuyorum hata ben dediğin herkesi kendim gibi sandım seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım gözümü ağlamadım berrak bir güzelliğim vardı sana temiz olmak için günahlarımla yıkan mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler gün gelir ihanet edenler de sadakat ister şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden az etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden az etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç seydim Bebeğim kokun hala burnumda Keşke bunu hiç Seni gördüğüm o sokak var ya O sokaktan hiç geçmeseydim Aa, Keşke seni hiç sevmeseydim Amazon'dan nefes kesici eğlence. Amazon Prime üyeliğinizle ücretsiz izleyin. Güzelleştiğim o yazın final sezonunda romantizm doruklara çıkıyor. İlk aşklar önemlidir ama sonuncular kadar önemli değildir. Sıra dışı bir üçlü, heyecan verici Amazon Prime orijinal filmi devlet başkanlarında dünyayı kurtarmak için göreve çıkıyor. Nasıl hayatasın? Sakin kaldım ve devam ettim. Tam benlik dediğin ne varsa Amazon Prime'da. Keşfetmek için tıkla ya da dokun. Yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi Dönemedim geri yaşatırım seni Dün gibi Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi Dönemedim geri yaşatırım seni Dün gibi Alışıyorum artık sonunda Ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokuna keşke seni İnsan diyorlar ama alışmaz Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz Hayatım hepse içine bir şey karışmaz Teslim olunmadan sadık olunmaz Her şey çok karıştı artık ne oluyor? bilmiyorum Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyor Hata ben değil herkesi kendim gibi sandım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözümü ağlamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden az etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden az etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke Seni se me Yaşaldıkça götürdü mutluluğumu seneler Herkes de maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi Sönü güney sigara yanar hatalar artar Ve elde kalanlar vedalar ben hala peşindeyim Sabbetimiz duyguların uykularım Bölük haklı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm Artık alamam seni tarafta yalanlar bir sigara yakakan acılarımı taşıdım <laughs> gökten ellere parktan hep o taraftan baktınız bana yalan değil her günüm dalgayken yüz dünya kara değil masallar söylenecek annemler sordukça gökyüzüm iyidir ciğerlerim doldukça içine doğdum bu kapkara düzenin içime doğdu yalanların güzeli Kadehi doldur bu gece keyfim varken dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm Doğduğunu sandım günlerde ben ölmüşüm Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi dönemedim geri yaşatırım seni dün gibi Tek başıma geldim buralara demi, tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi dönemedim geri yaşatırım seni dün gibi Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda keşke bunu hiç bilmeseydin Koktan hiç geçmeseylim. seni hiç İnsan diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık bilmiyorum Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyor Hata ben dediğin herkesi kendim gibi sandım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözümü ağlamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden az etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden az etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala Çaldıkça götürdü mutluluğumu seneler Herkes de maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne Yalan gibi dört yanı saran Bir tek ilaç olan zaman gibi Sönü güney sigara yanar Hatalar artar ve elde kalanlar vedalar Ben hala peşindeyim Sahbe temiz duygularım Uykularım bölük haklı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden ne aşktan Bir fayda gördüm artık alamam seni al her tarafta yalanlar, bir sigaraya kalkan acılarıma Taşıdım gökten, <laughs> parktan Hep o taraftan, baktınız bana yalan değil Her günüm dalgayken, yüzdüğüm yer kara değil Masallar söylenecek, annemler sordukça Gökyüzüm büyüdür yerlerin Buralara dibi tek başıma yaşadım bulamadım seni göğüsedim her şeyi dönemedim geri yaşatırım seni gibi. Tek başıma geldim buralara dibi tek başıma yaşadım bulamadım seni göğüsedim her şeyi dönemedim geri yaşatırım